Ya böyle dönemlerde bazı şampiyon, işte Aphelios mesela çok fazla nerflenir ama ilk hafta oynamaya devam eder oyuncular ama sonradan daha güçlü opsiyonlara yönelirler çünkü hani alıştırma yapma şansları olur. Yani Ashe de böyle bir noktaya geldi diye düşünüyorum.
Karşısında e, Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi'nin elit üst koridorlarından biri Starscream var. E, açıkçası kendi kanıtlaması açısından çok iyi fırsat.
Yani o kadar şey oldu bitti, ultiler kullanılır derken aşağı taraf.
Şimdi Second Date'ten bu arada Bard, Bard'la yapılan çok standart bir oyun geldi ama işte karşınızda Karma Ashe varken işiniz çok zor.
Oo.
Serin'den bu arada.
Oo, nereden geldi o?
Yani N B A'de downtown derler ya Johnny.
From downtown.
Aynen öyle. Senin de muazzam e, seslendirmenle beraber uyku baloncuğu. Şimdi Ferhat yalnız altıncı seviye. Second Date sersemletilmedi ama oktan kaçmış olmasına rağmen şimdi Bard'ın sihirli yolculuğu kurtarmayacak onu.
Oy.
Azuzabi de bu arada Starscream'e düşecek. Vivaldi kule altı yapabilecek kadar kendine güvenmiyor. Azuzabi hem düştü hem de böylesine büyük bir minyon dalgasını rakibine kaptırdı. Bu arada Kemba ne oldu da Ferhat'a düştü? Kemba herhalde P B D'yi alacağım derken bir anda dengeli olan altın iki bin üç yüz altın Galakticos aleyhine oluştu.
Ee, ya bir de yani yukarıda ikiye bir.
Ve ilk defa da değil bu. Az önce de yine bir uyku baloncuyla bu hamleyi yaptığını görmüştük. Serin tek bir ulti, bir otomatik saldırıyla Second Date'in canını çok yaktı. Second Date'in buradan çıkışı olmayabilir. Güzel bir yana adım. Uçarı Yıldız'dan belki kaçtı yalnız. Ferit de yukarıda Vivaldi'nin canını okuyor.
Oh, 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 oh.
Buyur buna senfoni yaz dedi. Sabahtan beri bu şakayı bekliyorum canım.
Bir de bana dedin ya.
Kemba. Kemba yakalayacak bu arada Serin'i. Bu oyundaki ilk skorları olabilir. Skor kime gidecek? Skor da bu arada Vladimir'e gitti. Phenomenal da iyi bir başlangıç yaptı. Ee, hayatta kalma ihtimali birazcık daha fazla olabilir. Yolun sonuna dikkat etmesi gerekiyor. Bir de ışınlan geliyor buraya. Ya şimdi alt koridorda da Galacticos'un oyun yaptığını görüyoruz. P B D afetin içinde kaldı. Bu onun sonu olacak. Kemba'ya bir skor gitti burada. Bu onun oyundaki ilk skoru yalnız. Üst koridorda da Ferit aman vermiyor. dört sıfır sıfırlık Graves.
Evet, o da var. O ama her şeyi hype diyor. Öyle bir olay var.
Neyi? Riot Games Türkiye'de göreviniz ne? Hızlı konuşmak. Uuu, koşu yoluna bir büyülü kristal ok geldi.
Oo!
Ferhat'ın skor sayısı dörtten beşe çıkacak. League of Legends'da hiç şahit olmadığımız iyi niyetli davranışlar Valorant'ta var. Bu çok hoşuma gidiyor. Bu arada Kemba, ben neden buraya <laughs> geldim? Geldim de gelmedim mi dedim dedi. Ya Starscream skorunu alacak mı acaba Phenomenal derken.
Aa. Bu arada ölmez Starscream.
Yani işlerin tadı birazcık kaçtı derken P B D hareket serisini bir de kule altında ölerek sonuçlandırıyor.
Oo, Vivaldi.
Kaptan kapı çaldı, senin ultin bize geldi. He, ne kadar komik. Valorant'ta adam çok kötü oynuyor. N T N T.
Enti enti.
Ki N T dediğimiz bu arada bilmeyen olabilir. Nice try, İngilizce iyi denemenin kısaltması.
Baya baya hani son dönemde o bu arada.
Her şey N T bu arada ya.
Evet, çok görüyorum. Şeyde e, normal League of Legends maçlarında profesyonel arenada bile çok fazla kullanılıyor.
Kullanılmaya mı başlandı? Olabilir. Şimdi Second Date intikamını almaya geldi. Siz beni nasıl dört kez öldürürsünüz diyor. Ayı vur şuna diyor ama ayı uyudu.
Ve ayıların uykusu uzun olur bilirsin Johnny.
Kendisi de
Kış uykusuna mı yatmış? Hayır, hızla çıktı.
yalnız P B D yetişti, bakalım intikamını alabilecek mi? Alır herhalde buradan.
Seni dört değil beş kez öldürdük.
Hadi canım. Hadi canım.
Oo!
Yok artık.
Nice! Kendimi bir an Koreli bir anlatıcı gibi hissettim.
<laughs> Haftaya o Twitter postunun altında görüşelim.
Vallahi.
Tabii.
Bayağı bir sen dağıtıyormuşsun.
İskender Master.
Öyle bir duyum aldım Johnny.
Ay ne oluyor ya?
Tadı kaçtı.
Ağlama. <laughs>
Asker kantininde izlemiştim. <laughs> Yani bugün gördüğümüz diğer çılgınlıklar burada olmaz.
Evet.
Ferit ama niyeti ağır bozmuş. Şimdi yalnız Second Date geldi. Ferit'i yakalayabilirlerse üzerinde yedi yüz altınlık bir ödül var. Herhangi bir afet kullanımı görmedik. Yalnız şimdi Bart'tan güzel ulti geldi.
P P D kaldı orada.
P B D yalnız kaldı. Yalnız biraz erken bir ulti geldi Azuzabi'den. Pozisyon değiştirme amaçlı atılan bu ulti de başarılı olacak. Starscreen de bu arada afetin içinde kaldı. Ya bizim sunucu lanetimiz bu kadar kudretli olmamalı bence. Yani bu üstünlüğü teslim etmezler.
Ama bu Wildcats'le alakalı.
Evet, bizde değil değil mi?
Tabii. Yani P B D sıçralarını biraz garip. Oo Serin. Acaba?
Azuzabi'ye ciddi bir hasar verdi ama karşılığında Volibear.
Ay! Ayı saldırısı.
<laughs>
<laughs> Abi ormandan çıktı ve yedi ya.
İkinci sayfa haberi oldu Serin burada.
<laughs> Evet.
Ormanda ayı saldırısına uğrayan Zoe. Yalnız bir ulti daha.
Yok artık. Yok artık.
<laughs> Yo artık.
Yani tepki gösterecektim. Ya büyük konuşayım da Regarnur, yani dönülmez maçlar vardır ya, onlardan bir tanesi doğru gidiyoruz bence.
Bakalım dönülmez akşamın ufkunda mıyız? Vivaldi bize bununla da, buna dair bir kompozisyon oluşturacakmış. Şimdi afetin içinde kaldı Starscreen ama buna dair bir mutsuzluğu var mı çok emin değilim.
Yok artık ya.
Sürat coşkusu dediğin gibi güvenliği uzaklaştırdı. Second Date yalnız Ferret kadar şanslı değil. Fenomenal'ı gördüğünde aklına... Ay.
Ay! O neydi? Dün ben bir laf gördüm. Çok hoşuma gitti. Şey.
Ya şöyle, yani Vladimir'in olduğu takımlar oyun sonunda çok ciddi güçlenebiliyor. Yalnız şimdi Volibear yakalandı. Ultisi onu kurtarmaya yetecek mi? Bakıyorum. İkinci ulti geldi Wukong'dan. Sıçra da geliyor Azuzabi'den. Kule altında ama Azuzabi'nin çıkışı yok gibi gözüküyor.
Closer bitirişi yap.
Diego Forlan, Edinson Cavani, Die Suarez.
Salla.
Dur dur, Vivaldi şimdi afetin içinde kaldı.
<laughs>
Yalnız P B D'den geri dönüş skoru gelmeyecek. Bu arada ulti tuttu eşten Kemba. Hemen orada Mikael ile beraber geri dönüyor savaşa. Ve Kemba çok ciddi bir hasar almadı ama takım arkadaşları için aynı şeyi söylememiz çok kolay gözükmüyor. Ve Kemba hayatta kalmış olsa da Second Date de burada düşecek ve artık Kemba yalnız kaldı. Burada da katliam geliyor. fastPay Wildcats Akademi maçı bitirmeye doğru ilerliyor. Ben cevap bulamadım Johnny, kimmiş?
Araştır, öyle kolay cevap yok.
Araştırayım mı? Ya Google'a yazacağım çıkacak Johnny, uğraştırma işte beni ya.
Tabii. Ya tamam işte yaz abi.
Peki tamam. Biraz da maç bitsin yazarım.
<laughs>
fastPay Wildcats Akademi bu maçta da galibiyete ulaşıyor. Ve bu onların on birinci galibiyeti. Emin adımlarla Akademi Ligi'nde lig aşamasının liderliğine doğru ilerliyorlar. Galakticos Akademi ise mevsim finali yolunda önemli bir yara daha almış oluyor. Bakalım gelecek haftalar onlara neler getirecek.